Bugün Indomie noodle yiyoruz. Noodle'ımızı aldık. Şuraya koyacağız. Size evet, suyumuz ısınıyor. Görüyorsunuz. Indomie noodle da burada. Suyumuz pişince geri döneceğiz arkadaşlar. O sırada su kaynarken de biz de arkadaşlar Indomie noodle da Indomie noodle da buraya koyalım. Sohbet edek arkadaşlar. İyi, nasılsın arkadaşlar? Ben her gün video atamıyorum arkadaşlar. Çünkü zaten görüyorsunuz. Çok aralıkta video atamıyorum arkadaşlar. Zaten o, o konuyu biliyorsunuz arkadaşlar. Bazen o kadar her gün video atacak saatim yok yani. Ben her zaman video atmıyorum. Suyumuz pişiyor şu an arkadaşlar. E ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben bir şey yapmıyorum. Orada dolanıyorum evde. Zaten evde hep boş amına koyayım ya. Ben böyle bir şey görmedim abi. Ev hiç hep ev en sıkıcı şey. Eve gidip ne yapacağız Allah için? Okul, liseye başladım arkadaşlar. Lise çok zor be. Sınavlar nasıl olacak acaba arkadaşlar? Lisenin sınavı çok zor galiba. Liseye geçtim. Lisede sınıfta kalma olayım var ha bu arada. Gerçekten sınıfta kalırım lisede. Liseye geçtiğim için zaten o kadar video atamıyorum. Ne oldu, suyumuz iyi, evet, ısındı mı? Suyumuz köpürüyor. Muhteşem bir köpük kamera. Ya şaka şaka, kamera yanar arkadaşlar. Suyumuz mükemmel bir asit çıkartıyor. Görüyorsunuz. Çok güzel bir asit abicim. Dikkatli tut, telefon için düşüne düşmesin. Çok kötü sıcak arkadaşlar. Bakın ay elim yanacak. Aa, aa, duyuyorum. Uy, o çok sıcak bu arada gerçekten. Suyumuz pişiyor. Neyse biz de noodle koyak mı lan? Neyse koyak mı? Noodle'ı açabilme taktiğim var da. Ama kamerada. Evet. Açtık arkadaşlar. Sos. Noodle'ımızı alak. Ama çok güzel rahatlayacağız arkadaşlar kesin.
Noodle'ımız ısınınca geri döneceğiz arkadaşlar. Hop. Evet, noodle'ımız oldu arkadaşlar. Şimdi bunun soslarını koymaya geldi. İlk acılı sosla. Gir abicim gir. Acılı sos tamamlandı. Şimdi Indomie'nin en sevilen tatlısı. Onu çıksana. Evet, noodle'ımız hazır bence. Şimdi karıştırmaya. Noodle'ımız oldu arkadaşlar. Şimdi bunu götürüyoruz. Afiyet olsun. Noodle yapışımı ilk defa burada gösteriyorum arkadaşlar. İlk defa bugün noodle yaptığımı sizlerle gösterdim. Aslında direkt hızlı oluşumdu ama bu sefer bence daha iyi video yapmayı becerdim. Oh, noodle, noodle ilk de iki yani sizinle beraber, beraber yaptım. İlk kez YouTube'da paylaşacağım arkadaşlar noodle'ımı kendim yaptım. Normalde çok yaparım noodle kendim yapmayı. Ama bugün sizlerle yapıyoruz. Neyse, bu çok güzel kokuyor ya. Mis gibi, mis mis. Bunu şimdi yiyeceğiz. Yek mi? Yek. Oh be, çok güzeldi be. Şurada birazcık kaldı. Çok güzeldi lan. İlk defa bu kadar duruyor. Bayılacağım bu kadar. Neyse arkadaşlar, ben uyuyacağım. Dayanamıyorum. Ben uyumaya gidiyorum. Uyuyacağım.